Bir bakalım minik prenses ne yapıyor? Lina sen ne yaptın buralara anneciğim? Ne bu odanın hali Lina? Bu oyuncakların hali ne anneciğim? Yine her yeri dağıtmışsın anneciğim ya. Gülüyorsun bir de. Nasıl toplayacağız buraları? Ben şimdi çok yorgunum zaten. Kim toplayacak buraları? Ablan da yok. Abin de yok.
Evet.
Gezmeye gittiler. Nasıl toplayacağız buraları şimdi güzel kızım?
Nasıl toplayacağız anne?
Nasıl toplayacağız? Söyle bakalım, sen söyle. Of Lina, hadi nasıl toplayacaksın buraları?
Anne ben toplayacağımı biliyorum.
Nasıl toplayacaksın?
Ben
O ne? Lina sana inanmıyorum. Sihirli asayı nereden buldun anneciğim sen? Ya Lina ya. Hadi o zaman ne yapıyorsun? Sihirli asanla burayı çiçek gibi yapıyorsun anneciğim.
9 9 abla
Aa Lina sana inanmıyorum anneciğim. Sen ne yaptın? Sihirli asanla buraları çiçek gibi yapmışsın. Bütün oyuncaklar yerli yerine geçmiş. Ortalıktaki dağınıklık bitmiş. Anneciğim ya, sen benim süper kahramanım mısın? Aferin sana kızım. Teşekkür ederim Lina sana.
Bir şey değil karnım. Hapşu, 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 hapşu.
Ne oldu Lina?
Anne buralar çok pis.
Çok mu tozlanmış? O zaman ne yapıyorsun biliyor musun?
Evet.
Sihirli asanla buradaki bütün tozları temizliyorsun. Hadi bakalım anneciğim.
Abla, 9, 9.
Ya Lina sana inanmıyorum. Sen evi de mi çektiriyorsun? <gasps> Ya Lina ne kadar güzel çekiyor bu buraları. Bakar mısınız arkadaşlar ya? Çiçek gibi yaptı evimi ya. Aferin aferin, şu tarafı da çek böyle. He? Burayı da çek böyle. Oh be, artık yorulmaktan kurtuldum Lina sayesinde arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Lina neler yapıyor? Benim yorulmamam için her şeyi yapıyor benim güzel kızım. Ya inanmıyorum Lina ya. Ne kadar güzel çekmiş anneciğim. Her yer çiçek gibi olmuş. Ya Lina elindeymişken bir de şu evi sildiriver be anneciğim. Ne olursun ya. Hadi anneciğim.
9, 9, abla, 9.
Ne kadar güzel temizliyor ya. Benden güzel siliyor. Şuna bakar mısınız ya? Evimiz de çiçek gibi oldu Lina. Bayağı tozlanmıştı anneciğim ya. Ay şuraya bakın arkadaşlar ya, nasıl da güzel temizliyor. Ben bu zamana kadar boşuna kendimi yormuşum ya. Lina'ya söyleseymişim her şeyi yapıyormuş benim güzel kızım. Ya anneciğim bütün evimiz çiçek gibi oldu. Ama bir şey söyleyeceğim biliyor musun Lina?
Benim karnım çok acıktı.
İşleri biz yapmadık, biz yorulmadık ama nedense benim karnım çok acıktı. Senin de karnın acıktı mı anneciğim?
Benim acıktı. Anne tamam. Şimdi ben buraya salata koyuyorum. Abla 9.
Ya anneciğim sen şimdi masayı da kurdun ama soframızda masamızda yemek yok ya. Biz masayı mı yiyeceğiz Lina?
Tamam, yemekleri getiriyorum.
Hadi getir bakalım anneciğim yemeklerimizi.
9 9 abrakadabra.
Lina en sevdiklerimizden anneciğim.
İçecek. Pizza, hamburger. Bu.
Çok güzel şeyler getirmişsin Lina.
Patates, hamburger, tost.
Evet anneciğim ya. Hep sevdiğimiz şeyler. Bakar mısınız arkadaşlar? Pizzamız, tostumuz, hamburgerimiz, patateslerimiz, soslarımız ve içeceklerimiz de var.
Benim bunlar.
Hadi hemen biraz yemeliyiz bunlardan. Çok karnımız acıktı. Çok iş yaptık.
Tamam tamam.
Hadi sen başla bakalım, tadı güzel mi?
Aa. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam nam nam. Nam nam. Biraz da pizza harikaydı. Şimdi hamburger yiyeceğim anne.
Tamam şimdi hamburgerini ye. O da güzelse ben de hepsini yiyeceğim. Karnım çok acıktı.
Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Tadı güzel mi? O zaman şimdi ben de yemeliyim. Hemen pizzanın tadına bakmalıyım Lina. Karnım çok acıktı biliyor musun anneciğim?
Ben patates, hamburger, tost.
Tadı çok güzelmiş Lina. Oo, pizza çok güzelmiş arkadaşlar ya. E sen hepsini bitiriyorsun, bana bırakmadın. Benim bir dilimim bitti, bir dilim daha yemeliyim anneciğim. Hemen şuradan almalıyım. Eyvah patatesler gitti. Al hemen patatesleri yerden. Çabuk çabuk anneciğim al.
<laughs>
Al patateslerimizi yerden. Yemekler çok güzelmiş Lina ya. Sen bunları sihirli asanla nasıl getirtebildin kızım ya? Artık bundan sonra iş de yapmayacağım, temizlik de yapmayacağım, yemek de yapmayacağım. Neden? Neden Lina söyle bakalım.
Çünkü benim
Çünkü senin neyin var kızım? Sihirli asası var Lina'nın. Artık bundan sonra her şeyi Lina sihirli asasını yaptıracak değil mi kızım?
evet. Anne artık çok yemek yedim.
Evet anneciğim karnımız çok doydu Lina.
Artık oynayalım.
Tamam dur, nereye gidiyorsun? Gel buraya prenses. Oyuna geçmeden önce ne yapacağız? Sen önce burayı toplayacaksın. Ondan sonra biraz da eğlenme zamanı. Hadi bakalım.
Evet.
Hemen burayı toplatıyorsun sihirli asanı. Al bakalım anneciğim. Anne yorulmadan. Hemen toplatıyorsun.
Şunu koyayım mı?
Koy bakalım.
9 9 abla.
Ay Lina. Oh be, karnımız doydu. Lina masayı da kaldırdı. Ve şimdi ne yapıyoruz? Eğlenme zamanı.
Evet. Hadi anne. O oyuncakları Yerine geldi.
Gördüm anneciğim, bakar mısın?
Şimdi kay.
Oyuncaklarımız da yerli yerine gelmiş ve artık bunları ben yapmıyorum anneciğim ya. Lina sihirli asasıyla yapıyor ve ben de artık yorulmuyorum arkadaşlar. Evimizi temizledik, karnımızı doyurduk ve şimdi Lina'yla eğlence zamanı, oyun zamanı, kaydırak zamanı. Hadi gel bakalım. 1, 2, 3. Yuu, ne yaptın? Hadi bir kere daha yapıyoruz. Kalk bakalım hemen.
Tamam.
Gel bakalım Minno. Aa, Lina nerede? Lina neredesin anneciğim? Şimdi top havuzundaydı. Arkadaşlar Lina'yı gördünüz mü? Bu kız ne yaptı? Kendine de mi sihir yaptı acaba? Sihirli asası nerede?
Oh no!
Kızımı nasıl geri getireceğim ben şimdi? Eyvah, hemen sihirli asayı bulmam gerekiyor. Acaba nereye sakladı? Lina'nın sakladığı şeyleri bulmak inanın o kadar zor ki arkadaşlar. Hiç tahmin etmeyeceğiniz yerlere koyuyor. Acaba koltukların altında mı? Ya kızımı geri getirmem gerekiyor. Lina sen nereye kayboldun anneciğim ya? Hemen seni bulmam gerekiyor ama önce sihirli asayı bulmam gerekiyor. Nerede? Aa, bakın işte beşiğine koymuş. Bu bebek mi? Bu bebek mi? Hiç beşiğe koyulur mu sihirli asa? Bunu şimdi kullanmayı da bilmiyorum. Nasıl yapacağım arkadaşlar ya? Uf, hemen kızımı geri getirmem gerekiyor. Lina ne yapıyordu? Hokus pokus, avrakadabra mı diyordu? Ne diyordu ya? Lina gibi yapmam gerekiyor. Şöyle yapacaktım herhalde. Hokus pokus. Lina hemen buraya gel.
Oh no!
Lina nerede? Lina böyle yapınca her şey hemen yerine geliyordu. Of ya, şaka mı ya? Kızım Allah bilir nerelere gitti ya. Ne yapsam ne yapsam? O zaman Lina gibi söylemeliyim. Lina nasıl söylüyordu? Hemen denemeliyim arkadaşlar. Hokus pokus.
Oh no!
Lina nerede? Ya sen bir tek Lina kullanınca mı çalışıyorsun? Sihirli asa ya. Neden ben söyleyince olmuyorsun? Of, çok moralim bozuluyor ya. Kızım yok kızım. Kızım nerede benim kızım? O zaman Lina gibi söylemeliyim. Yine Lina gibi söyleyemedim. Bu sefer de olmazsa gerçekten korkacağım artık ya. Bence bu sefer olmalı. Bu sefer kesinlikle olmalı. Çünkü tam Lina'nın söylediği gibi söyleyeceğim arkadaşlar. Hokus pokus, abrakadabra, pokus. Lina sen neredeydin anneciğim ya? Seni o kadar aradım ki bilemezsin. Sihirli asanla sihir yaptım ama senin gibi söylemediğim için bu sihirli asa benim söylediklerimi kabul etmedi Lina. Biliyor musun anneciğim? Çok korktum ya. Kayma. Bir daha sakın kayma. Tekrar kaybolabilirsin. Çok korkuyorum anneciğim. Önce bunu bana öğretmen gerekiyor Lina. Bebeğim bunu hemen bana öğretmen gerekiyor. Sen yokken ben çok korkuyorum, tamam mı? Al bunu. Nasıl yaptığını bana da öğret, tamam mı?
Anne bak ben nasıl seviyorum ya. Sen de nasıl Ya.
Unuttum.
Abla, kadabra, dokuz.
Tamam anneciğim, sen yokken ben ne yaptım biliyor musun?
Abla ne?
İki defa yaptım. Sihirli asayı kullanmaya çalıştım iki defa. Benim söylediklerimi Evet ama benim söylediklerimi kabul etmedi.
Abla, kadabra.
En sonunda senin söylediğin gibi söyledim. O zaman sen geri geldin Lina. Çok korkmuştum biliyor musun anneciğim? Ya bu sihirli asayı ben kullanamasaydım ne olacaktı?
Olacak.
Sen nasıl geri gelecektin? Oy kıyamam sana ya. Ay Lina, bugün sihirli asanla neler neler yaptın anneciğim. Beni çok mutlu ettin. Şimdi senden bir şey rica ediyorum Lina. Şimdi sihirli asanla sihir yapacaksın ve beni dışarı göndereceksin. Çünkü bugün hava çok güzel. Ben de biraz dışarı çıkmak istiyorum. Tamam mı anneciğim? Hadi beni dışarı gönderir misin?
Abla kadabra. <laughs> Abla kadabra, dokuz, dokuz. Aa, annem yok olduğunu göre çok gizli gizli çoğulayım. Bye bye. <laughs>